Arkadaşlar selam. Bu videoda birazcık özel konuları konuşacağız. Son bir senedir başımdan geçen garip olayları size anlatıp hem bir fikirlerinizi, düşüncelerinizi, yönlendirmelerinizi duymak istiyorum. Ayrıca sizlere dert yanmak istiyorum ve bir konuda farkındalık oluşturmak istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar öncelikle tarih iki bin yirmi iki Ekim ayını gösteriyor. Vatandaşlık görevimi gerçekleştirmek üzere bir ay boyunca bedelli olarak askerliğe gittim. iki bin yirmi iki Kasım ayında vatandaşlık görevimi tamamlamamın ardından İzmir'e döndüğümde çok acayip bir şekilde hastaydım. Peki neden hastaydım ve nasıl bir hastalık geçirdim? Askere gittiğimiz yerde arkadaşlar maalesef yemekler çok kötüydü. Sağlıklı beslenemedik, yoğun bir program içerisindeydik. Size şöyle bir takım örnekler vereceğim. Yemekhanemiz tuvaletlerden daha kötü kokuyordu. Şu geldi aklıma. Yanımda dedim hani akıllı telefon biliyorsunuz askerde yok ama bir şekilde akıllı telefon olsaydı ve ben bize çıkan kahvaltıyı veya herhangi bir yemeği fotoğrafını çekip Twitter'a atsaydım Türk askeri bunu mu yiyor tarzı bir trend topik oluşturabilirdik. Askerliği kötülemiyorum. Gittiğim yer ücra bir ilin ücra bir köşesindeki bir eğitim merkeziydi. Yani yaşadığım olayın birazcık da şansımla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyük şehirlerde askerlik yapan farklı arkadaşlarım da bulunuyordu ve bakım bayağı iyiymiş onlarda. otuz günlük askerliğim süresi boyunca on gün boyunca kabızdım. Hayatımda daha önce hiç kabız olmadım. Geri kalan yirmi günde on iki kilo verdim arkadaşlar. Asla yemek yiyemiyorduk. Çok kötüydü yani. Bu konudan neden bahsettim? Çünkü dönüşümde bir anda hızlı kilo verdim. Bağışıklık sistemim inanılmaz bir şekilde düştü ve kronik bronşit hastasıyım ben. Ağır bir bronşit hastalığı geçirdim. Ciğerlerim çok kötü durumdaydı. Sürekli öksürüyordum. Nefes almakta güçlük çekiyordum. Ve bu hastalığım yaklaşık bir buçuk ay sürdü. Askerliğim bir ay sürdü. Sonrasında hastalığım bir buçuk ay sürdü. Ve bir şekilde geçmeyen bir bronşitten bahsediyoruz. Daha askerden döndüğüm gün henüz Türk Silahlı Kuvvetleri sigortam devam ederken ben İzmir'de özel bir hastaneye gittim ve tedavi oldum. Bu tedavimin sonucunda on tane kortizol iğnesi almam gerektiği söylendi ve on gün boyunca bu kortizol iğnelerini kullandım. Kortizol dediğimiz iğneler arkadaşlar bir tarz bir steroid. Vücudu kendine getirmesi için ağır hastalarda, alerji hastalarında, çok ağrısı olan hastalarda vesaire gibi durumlarda kullanıyorlar. Ben bu ilacın içeriğini bilmiyorum ki hanginiz bir hastaneye gittiği zaman doktor tarafından size verilen iğnenin yan etkisini kontrol ediyor veya bununla alakalı bilgilendiriliyor. Ben açıkçası sanmıyorum hiçbiriniz bu konuda bilgilendirilmiyorsunuz. Herhangi bir şekilde bu tedavinin olası yan etkileri tarafından da hastane tarafından bilgilendirilmedim. on tane kortizol iğnesini on gün boyunca kullandıktan sonra tabii daha iyi hissetmeye başladım ve bronşit hastalığını atlattım. Şimdi işin devamına gelmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Ben bedelliye gittiğim zaman kırk üç bin T L ödemişim bedelli için. İşimi gücümü bırakıp gitmişim. Bir sürü çalışanım var. Bunların maaşı ödeniyor. Bunların çoluk çocuğu var. Bunların maaşı nasıl ödenecek? Ben yokken buradaki ticari işletmem nasıl devam edecek? Bu konuda öncelikle devletimiz hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyor. Üstüne sizden para istiyor. Parasını da veriyorsun. Üstüne diyor ki bir ay yine de sen bir askerliğe git. Gidiyorsun. Bir de bize orada bakmıyorlar tabiri caizse. Hasta ediyorlar. Bin kişiydi bizim Taburumuz arkadaşlar. Bin kişinin bini de hastaydı, biliyor musunuz? Üstelik bize orada bakmıyorlar. Askerlikten daha uzun süre bir iyileşme sürecim oluyor. Hastaneye gidiyorum iyileşmek için. Yanlış tedavi uygulanıyor ve sonrasında can sıkıcı bir durumla karşılaşıyorum. Ne oldu peki? Kortizol neden yanlış tedaviydi? Dedim ki bu ilacın yan etkisinden bana kimse bahsetmedi. Ardından Haziran ayında, yani ben Ocak gibi vesaire iyileştiğimi düşünürsek Aralık, Ocak gibi iyileştim. Haziran ayında yaklaşık dört beş ay sonrasında sol kalçamın ağrısı şikayetiyle tekrardan hastaneye gittim. Hatta bana bu kortizol tedavisi uygulayan hastaneye gittim ve orada çeşitli tetkikler yapıldı. Bu tetkiklerin sonucunda hem sol kalçada hem sağ kalçada femur başı osteonekroz hastası olduğum söylendi. Tıbbi karşılığı avesküler nekroz diyorlar. Yani kemik ölümü. Peki nasıl yirmi beş yaşında bir insan kemik ölümü hastalığıyla karşı karşıya kalıyor? Kortizol dediğimiz ilaç arkadaşlar çok tehlikeli bir ilaç. Bu videoyu çekmemin en temel sebebi bununla alakalı bir farkındalık oluşturmak istiyorum. Videonun başında söylediğim gibi. Belki benim sorunuma bir çözüm bulmak şu an için zor ama en azından yetkililere sesimizi burada çektiğim video aracılığıyla ulaştırabiliriz diye düşünüyorum. Kortizol arkadaşlar bir steroid türü bir ilaç. Kortizol kullananlar ya dediğim gibi ağır hastalar ya alerji hastaları veya isteğe bağlı sporcular da biliyorsunuz steroidler kullanıyor. Onlar da takviye edici gıda tadında kullanıyorlar. Tabii bazı tanımları tam yerinde veremiyor olabilirim. Size olayı özetiyle anlatacağım. Avesküler nekroz dediğimiz hastalık yalnızca kortizol hikayesi bulunan insanlarda oluyor. O yüzden bunun sebebinin bu olduğunu çok net biliyoruz. Kendi kendinize, yani vücudunuza kötü baksanız bile geçirebileceğiniz bir hastalık türü değil avesküler nekroz. Peki kortizol bunu nasıl sağlıyor? Kalça kemiğini besleyen damarları öldürüyor arkadaşlar kortizol. Tabii bu milyonda görülen bir yan etkiymiş herhalde. Ama ben buna da inanmıyorum açıkçası. Çünkü etrafımda çok sık kortizol ve yan etkileri vakalarıyla karşılaşmaya başladım. Kortizol kalça kemiğimi besleyen damarları öldürüyor. Kalça kemiğim beslenemediği için iki kalçamında kemik ölümü gerçekleşiyor. Avesküler nekroz dediğimiz şey zaten kemik ölümü. Kalça kemiği beslenemiyor, çürüyor ve çökmeye başlıyor. En azından erken teşhis edildi. Ağrılarımdan dolayı ben hızlı bir şekilde hastaneye gittim. Başta teşhis de edemediler bu arada. Üçüncü, dördüncü kez doktora gidince anca teşhis edildi. Doktor bey dedi ki sana söyleyeceğim haber hiç duymak istemeyeceğin tarzda bir haber. Maalesef zorlu bir sürecin içerisine gireceksin. Çok lanet bir şeyle karşı karşıyasın. Umarım elinden geleni yaparsın ve iyileşirsin. Benim anladığım bir iş değil, seni profesörüme yönlendireceğim. Beni profesörüne yönlendirdi. Profesör beni ameliyat etti. Kök hücre ameliyatı. Öncesinde inanılmaz ağır ilaçlar kullandım. İlomedin gibi. İnsana tansiyonla alakalı çok ciddi sıkıntılar veren, hatta halüsinasyon bile gördürebilen bir ilaçtan bahsediyoruz. altmış saat İlomedin kullandım toplamda. Ameliyat oldum. Aylardır ilaç kullanıyorum. Günde on tane on beş tane ilaç kullanıyorum. Hala devam ediyor ilaç kullanımı. Toplamda kırk tane falan dikişim vardı. Sol kalçam, sağ kalçam, dizim. Aylarca yürüyemedim. Hem ameliyattan iki ay öncesine kadar. Temmuz'da ameliyat oldum. Temmuz'un sonunda Haziran'dan Ekim'e kadar arkadaşlar değneklerleydim. Çift değnekle hayatımı idame ettirmeye çalıştım bir şekilde. Çok zordu. Duşa bile değnekle giriyordum. Bu süreç içerisinde nasıl videolar geldi? Videoların çoğunu stoklamıştık arkadaşlar. İzlediğiniz videoların neredeyse yüzde doksan beşinden fazlası daha önceden çekilmişti. Böyle bir durumla karşı karşıya kalacağım için önceden stok yapmıştım. Sonra zaten videolar birazcık daha azalmaya başladı. Bunun sebebi ise elimizde stok kalmamasıydı. Şimdi tekrardan videoları çekmeye başlayacağım. Yürümeye başladım. Ama hala tedavi sürecim devam ediyor. Bir sürü doktor gezdim.
Bir sürü doktor gezdim ve halen hiçbirisi çıkıp ben bu işi çözeceğim diyemiyor. Ameliyatta oldum, istenilen tüm tedavileri uyguladım, egzersizlere kadar, ağır ilaç tedavilerine kadar ve halen saçma sapan bir sürecin içerisindeyim. Burada beş dakika on dakika yürüyeyim, yani yorgunluktan ölüyor kıvama geliyorum. Çünkü kalça kemiklerim maalesef vücudumu taşımaya yetmiyor. Bunun sonu proteze kadar gidiyor arkadaşlar. İki kalça kemiğime de protez yapılması söz konusu. Engelli olmam söz konusu yani. yüzde ellinin üzerinde engelli olmam söz konusu. Biz şu an herhangi bir şekilde kötü sonuçlar olmadan nasıl iyileşebiliriz'i araştırıyoruz. Proteze gitmeden neler yapabiliriz? Farklı farklı doktorlara gidiyorum. Ama hala hiçbir doktor kesin bir şey söyleyemiyor ve işin sonucunda bunca şeyi yapmama rağmen yine de proteze gidebilirim. Bu açıkçası canımı çok sıkıyor. Şunu düşündükçe canımı çok sıkıyor. Kortizol dediğimiz ilaç hastanelerde peynir ekmek gibi dağıtılan bir ilaç. Herhangi bir şekilde yan etkisi hakkında bilgilendirilmiyorsunuz kesinlikle. Yakınlarınız, sevdikleriniz mutlaka bu tarz durumlarla karşı karşıya kalacaklar. Hemşirelerin bile elinin altında peynir ekmek gibi bulabildiği bir ilaçtan bahsediyoruz. Ben isterim ki en azından burada sesimizi duyurabilirsek sağlık sistemimizle alakalı bu konu özelinde bir değişikliğe gidebiliriz. Buradan Sayın Fahrettin Koca'ya da belki sesimizi duyurabiliriz. Kortizol kullanımının bir şekilde sınırlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer biz sağlıklı nesiller yetiştirmek istiyorsak. Çünkü işin şöyle bir sıkıntılı bir durum var. Kronik bronşitimden dolayı hiç hastaneye gitmesem karşılaşabileceğim en kötü şey bu değildi arkadaşlar. Yanlış tedavi. Herhangi bir şekilde bir şey imzalatılmadı. Bu yüzden canım çok daha sıkkın. Hani durduk yere karşıma çıkan bir şey. Şimdi protez neden istemiyorum ona da gelmek istiyorum. Protez öncelikle hiçbir şey yapmasam da proteze gidebiliyordum. Bunca süreci protez yaptırmak için gelmedim ben. Hiç kök hücre ameliyatı yaptırmasam da protez isteyebiliyordum. Protez bir kez yirmi beş yaşında bir hasta için çok uygun bir olay değil. Çünkü on senede bir her şey yolunda gitmesi halinde bile bu protezin değişmesi gerekiyor. Ömrümün sonuna kadar kaç defa ameliyata gireceğim belli değil. Protez değiştirilmesi için bile sadece. Ömrümün sonuna kadar yürümeyle alakalı, kalkma etmeyle alakalı, sporla alakalı kısıtlamaları kabul ettiğim anlamına geliyor protez. Bunların hepsi okey olsa bile arkadaşlar benim bir fobim var. Hayatta çok fazla fobim yoktur. Bunu sizle bu video aracılığıyla paylaşmış olayım. Hastaneye gittiğimde serum vurduklarında bile burada iğne ve plastik parçası takılı kalıyor ya vücudunuzda. Bu beni huylandırıyor ve inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Örnek veriyorum. İlomedin ilacını kullanırken beş gün üst üste hastaneye gitmem gerekiyordu. Her seferinde dediler ki damar yolu kalsın, yarın devam edelim. Hayır. Her gün yeni damar yolu açın gerekirse, çünkü ben bunu on dakika daha fazla vücudumda taşıyamam. Belirli bir süre zarfında olduğu için sabrettim, sabrettim, sabrettim. Ama vücudumun içinde herhangi bir şekilde yabancı bir cisim taşımayla alakalı bir fobim var. Ve burada protez olması demek ömrümün sonuna kadar vücudumun içerisinde yabancı bir cisim taşımak zorunda olmam anlamına geliyor. Ve ben protezi asla kabul etmiyorum. Kolunda iki saat serum bile taşıyamayan bir insan böyle bir fobisi varken ömrü boyunca vücudun içerisinde nasıl bir yabancı madde taşıyabilir? Şu an yürüyebiliyorum dediğim gibi. Zorlana zorlana da olsa. Tedavi sürecim devam ediyor. Neler olacak bilmiyorum. Önerilerinizi açığım. Belki bu konuda fikir sahibi olan arkadaşlar vardır. Karşılaştığım durum böyle saçma bir durum. Videolara yine de devam edeceğim elimden geldiği kadarıyla.
Bunu size anlatmak istedim. Anlatmak istememdeki tek amaç, şu ana kadar beklememdeki de tek amaç buydu. Yani böyle bu olaydan dolayı özel bir ilgi görmek istemiyorum. Böyle bir amacım yok. Bu videoyu en sonunda çekme kararı almamdaki tek amaç gerçekten şuydu. Bir kişi daha böyle artık disiplinsizlik zinciriyle, sorumsuzluk zinciriyle böyle bir durumla karşılaşmak zorunda kalmasın. Askere gitme sürecimden döndüğümde aldığım tedavi sürecine kadar hepsi ciddi, kamusal bir sorumsuzluk içeriyor, tamam mı? Hiçbir genç kardeşimizin, hiçbir vatandaşımızın daha böyle bir saçma sapan durumla karşı karşıya kalmasını istemediğimden dolayı sadece bu durumu çekiyorum. Belki benim durumum birazcık daha umutsuz bir vaka. Moralim yüksek. Elimden geldiği kadarıyla artık ne kadar elimden geliyor bilmiyorum. Ama bu konuda sağlık sistemimizin çok büyük sıkıntıları var. İki tane kortizol iğnesi vurulup eli kaşınıyor diye sadece göz retinası yırtılan arkadaşım var benim yan etkisi olarak. Kortizol kullanımının sınırlandırılmasını istiyorum. Bu ilaç çok tehlikeli bir ilaç. Başına gelmeyen asla anlamayacak. Dünyada bununla alakalı çok ciddi tartışmalar devam ediyor. Ülkemizde bu peynir ekmek gibi dağıtılıyor. Ve bu yüzden Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı bu konuda bir aksiyon almaya davet ediyorum. Kortizol kullanımını sınırlandırın. En azından kortizol kullanımının zorunlu olduğu durumlar oluyor. Zorunlu olduğu durumlarda mutlaka hastayı yan etkiler konusunda bilinçlendirin. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konu normalde çok daha kapsamlı, detaylı. Kişisel şeylere o kadar da girmek istemiyorum. Düşüncelerinizi, önerilerinizi çok merak ediyorum. Mutlaka benimle paylaşın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.